Miladi yedi yüz on iki yılında dünyaya gelmiş. Aslen Yemenlidir ama Medine'de doğmuş. İlimle çok meşgul olan bir ailede büyümüş. Annesi, babası, kardeşi Nadir. Dedesi Malik bin Amr, Hazreti Osman'dan, Hazreti Ayşe'den, Hazreti Ömer'den hadis dinlemiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dinlemiş. Yani kendisi tabiinden. İmam Malik devasa bir cüsseye sahipti. Hazreti Ömer misali. Uzun boyluydu, heybetliydi. Ama o kadar tevazu sahibiydi ki sürekli eğilir, sürekli tevazuyla yürürdü. İmam Malik hadis aktarmadan önce gusül abdesti alırdı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam en sevdiği kokuyu sürünürdü. Titreye titreye hadis aktarırdı. Muvatta isminde bir kitap oluşturdu. on bin hadis arasından bin yedi yüz yirmi hadis seçti. Kendisinin ezberinde yüz bin hadis olduğu söyleniyor. Rivayetlerde hatta bazıları bu sayıyı beş yüz bine çıkartır. Bu kadar çok hadisi ezberinde bildiği söylenen bir zat. Aynı zamanda zühdde, takvada da bir zirve olmuş. Muazzam bir yaşantı geriye bırakmış ve onun peşinden binlerce talebe yetiştirdiği için Medine bir ilim merkezine dönüşmüş.
Kardeşlerim, çok kısa bir şey söyleyip hemen videoya döneceğim, merak etmeyin. İzlediğiniz bu videolar Ankara Keçiören'deki gençlik merkezimizden çıkıyor. Allah'ın izniyle burada birçok kişinin hayatına dokunduk. İmanına, namazına, tesettürüne vesile olduk. Kimini intihardan döndürdük, kimini büyük günahlardan uzaklaştırdık. Ama dışarıda hala ulaşmamız gereken milyonlarca insan var. Biz bu yolda ilerlerken önümüze çıkan en büyük engellerden biri kira yükümüz. Hem maddi hem manevi olarak bizi yoran bir mesele. Hedefimiz bulunduğumuz binayı satın alıp bu yükten kurtulmak ve hizmetlerimize ara vermeden devam edebilmek. Eğer siz de bu büyük hayra ortak olmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden videoya devam edelim. İyi seyirler.
Aslen Yemenlidir ama Medine'de doğmuş. Ömrü boyunca da hac vazifeleri hariç çok fazla Medine'den ayrılmamış birisi. Ama muazzam bir hayatı var. Gerçekten müthiş bir hassasiyeti var. Büyük imamlarımızdan. Boşuna da zaten o büyük imamlık mertebesini kazanmamış. Hayatı çok etkileyici. Rabbim hepimizde ders alabilmeyi nasip eylesin. Dedesi Malik bin Amr, Hazreti Osman'dan, Hazreti Ayşe'den, Hazreti Ömer'den hadis dinlemiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dinlemiş. Yani kendisi tabiinden. Hatta Hazreti Osman'ı bizzat kefenleyen dört kişiden birisi, kabrine yerleştiren kişilerden birisi. İlimle çok meşgul olan bir ailede büyümüş. Annesi, babası, kardeşi Nadir, dedesi Malik, hepsi ilimle çok meşgullerdi. Ama Malik bin Enes çocukluk yıllarında güvercinlerle çok meşguldü. Bir gün babası ilmi bir mesele sordu. Kardeşi Nadir bilmesine rağmen Malik bin Enes bilemedi. Bilemeyince babası dedi ki güvercinler seni oyalamış olsa gerek dedi. Malik bin Enes bundan çok etkilendi. Gerçekten de güvercinler, başka şeyler onu böyle çok oyalıyordu. Kardeşine baktı, imrendi onun ilmine ki kardeşi daha sonra büyük hadis alimlerimizden birisi olacaktır. O günden sonra Malik bin Enes kendisini ilme verdi. Önce Kur'an'ı hıfzetti. Hafızlığını tamamladı. Daha sonra da Medine'nin büyük alimlerinden ders almaya başladı. Onu bu yola en çok teşvik eden annesiydi. Zaten imamlarımıza bakıyoruz, büyük zatlara bakıyoruz. Hep annelerinin veya babalarının çok önemli rol oynadığını, onları böyle hayra sevk ettiğini, onlarda bir farkındalık oluşturduğunu görüyoruz. Mesela annesi en güzel kıyafetleri ona alıyor. Onu ilim yolunu hazırlarken sarığını kendisi sarıyor. Onu teşvik ediyor. Şimdi diyor git öğren. Daha sonra da zaten büyük bir alim olduktan sonra yıllar sonra kapısına gelen İmam Şafii Hazretlerini de annesi aynı şekilde onun yaşayışını öğrenmesi için Mekke'den Medine'ye İmam Şafii'yi İmam Malik'e göndermişti. Aynı anne duruşunu burada görüyoruz. İşte günümüz annelerine müthiş bir ders, günümüz babalarına müthiş bir ders. Biz çocuklarımızı acaba dünya ticaretinde, tüccarlıkta, esnaflıkta veya okul okumakta, dünyevi ilimlerde başarılı olma konusunda mı teşvik ediyoruz? Ne konuşuyoruz, neye teşvik ediyoruz, neye sevk ediyoruz çocuklarımızı? Çocuklarımızın o kafa yapısı, hani mindset diyorlar ya, o kafa yapısı bizim teşviklerimizle şekilleniyor.
Çınaraltı Merkez Binası'nın satın alınması kampanyasında sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bizi bu yolda yalnız bırakmayıp destek olan her kardeşimizden Allah razı olsun.